Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ee, aslında ilk önce bir duyuruyla başlayayım. Bu tahtayı boyadığımız video yüz bir like gelmiş. seksen like istemiştim. yüz bir like gelmiş. Buraya bir alkış. Ee, ilk defa böyle yüzüstü bir like aldım. Ve dedim ki madem kaykay videosunu bu kadar beğeniyorlar ve like atıyorlar, ben de ikinci like, ikinci like diyorum. İkinci kaykay videomu çekeyim dedim. Ve hemen çekmeye başlayalım. Başlayalım. Çekmeye başlayalım. İzlemeye başlayın siz. Ben de çekmeye başlayayım. Arkadaşlar e, bu video boyama gibi bir şey olmayacak. Bu video aslında kaykaya başlamak isteyenler, bazı kişiler bana yazıyor. Yani pek ben de çok iyi bilmesem de bana yazanlar oluyor. Onlara bu videoyu göndereceğim artık. İzlesinler, ben, ben de birazcık kazanayım. Ee, arkadaşlar nasıl bir kaykayla başlamalısınız, e, ne tür e, malzemeler kullanmalısınız, onları anlatacağım bugün. Arkadaşlar bugün şu şekilde bir kırtasiye kaykayı. Benim ilk aldığım kaykay. İlk aldığım kaykay bu arkadaşlar. Kaykay, yani bu kaykay değil bence yani. Atın sobaya gitsin. Normal bir tahta parçası. Zımpara zımpara değil arkadaşlar. Zımparası bildiğimiz kağıt, soyuluyor. Yani kağıt gibi yırtıyor. Bu kesinlikle normal zımpara değil. Altındaki resim aynı bir kağıt gibi. O da soyuluyor. Gözüküyor mu bilmiyorum ama soyulabiliyorlar yani. Soyuluyorlar. Yani bu kaykay değil ve bu kaykayın içinden çıkan, yani içinden demeyeyim de yani bununla birlikte gelen malzemeler bunlar arkadaşlar. Şu şekilde trak, yani bu şekilde de tekerleri var. Tekerler teker değil yani, bildiğiniz taş gibi bir şey yani. Ve normal bir trakla bu trağın göstereyim size. Bununla çıkan ve normal böyle ortalama bir trağın farkı arkadaşlar. Şu soldaki bu kırtasiye kaykayın, bu da normal bir trak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani şununla şunun arasında bayağı bir fark var yani. Ee, peki nasıl, bunu öneriyor muyum? Kesinlikle önermiyorum. Sebebi arkadaşlar bu mesela böyle gidiyorsunuz dümdüz, bir sola çekiyor, bir sağa çekiyor. Yani düzgün bir kaykay yani kullanamazsınız ve kaykaydan kesinlikle soğursunuz, soğursunuz, soğarsınız yani. Ee, peki nasıl bir kaykayla başlamalıyız veya nasıl bir şey kullanmalıyız ilk başlangıçta? Ya ben bunu da pek önermiyorum. Ancak arkadaşlar benim ilk başladığım kaykay buydu yani. İlk böyle tamam başlayacağım dediğim kaykay buydu. Bunu zaten bir, bir hafta kullandım, kırıldı. Rulmanları bozuldu. Ee, peki nasıl bir kaykaya başlamalıyız derseniz, yani bayağı böyle bütçeniz yoksa, yani aslında kaykaylar bu iki yüz elli lira civarında bir kaykay arkadaşlar. Şu trak hariç, bu trak pardon. Bu trak var, bu trak şunun trağı.
Ee, bu kaykay zaten iki yüz elli civarında bir fiyatı var arkadaşlar. Decathlon'da falan da bulabilirsiniz buna benzerlerini. Plastik tekerleri var. Aynı işte o kalınlıkta bir trağı var. Yani resim aynı resim. Soyulabiliyor arkadaşlar. Rulmanları ABEC yedi olması lazım. Ben ABEC beş takmışım şimdi de. Böyle normal bir kaykay arkadaşlar. Bu yani tahta hiçbir şekilde dayanıklı değil arkadaşlar. En ufacık bir çarpmada şu şekilde kırıkları oluşuyor. Yani çatlamalara başlıyor. Ben hiçbir şekilde önermiyorum böyle bir kaykayı. Tırağı fena değil yani. Birazcık güzel. Tekerleri eh işte denebilecek kadar. Plastik sonuçta yani. Arkadaşlar tabii ki de e, bir de bu kaykayımız var. Yani bu kaykayımız var. Bu kaykayın trakları bu. Bunların hepsi e, nerede satılıyor tam olarak bilmiyorum bu deki. Ben de bir sponsorlu birinden almıştım. E, bu deki ben yüz liraya aldım. Bunları da yarıştan kazandım ancak yetmiş beş yüz civarında. Bunlar tutar desek iki yüz lira. Tekerler hadi ortalama bir e, siteden alsanız, kaykay sitesinden on, o da yüz lira, üç yüz dört yüz liraya yakın bir fiyatla siz bir kaykay sahibi olacaksınız. Bence buna iki yüz elli T L verip de yani kaykaydan soğuyacağınıza bence böyle bir set alıp daha karlı olabilir yani. Ben aşağıya e, kaykay almak isteyenler için bir iki tane site bırakacağım. O siteden uygun fiyata veya işte bütçenize göre bulabilirseniz bulursunuz bence yani. Bakın arkadaşlar, bir şunun inceliğine bakın. Ha, bir de şuna bakın. Arasın, aralarında büyük bir fark var yani. Ee, bu video, bu video diyorum. Bunun izlemek istiyorsanız sona da koyacağım bunu, boyadığımız videoyu. Ve kartlardan da ulaşabilirsiniz. Şu köşede bir yerde kart olacak. Ee, ve bunun tekerleri yok arkadaşlar elimde. Ya aslında ben bunun tekerini buna taktım. Tekerimi ben değiştirmedim onda. Arkadaşlar bu yani şu anda kullandığım kaykay çok e, iyi bir kaykay arkadaşlar. Neredeyse hiç hasar almıyor. Tek hasarım şu. Şöyle hafif bir tırtıklandı orası. Tırtık gibi tırtıklandı. Ee, arkadaşlar bu yani efsane bir deck. Yani kırılmıyor gibi bir şey. Arkadaşlar traklarımdan memnunum. Rukus, Rukus, Rakus bilmiyorum nasıl okunuyor. Ee, bunu S B C sitesinden bulabilirsiniz. Aşağı bırakırım. Ee, abi, ne kullanıyorum? Ben Bonus Reds kullanıyorum. O, o siteyi de bulabilirsem onun da linkini bırakırım. Arkadaşlar bir de tekerlerim var. Onun tekerlerim de bonus, bonus, bonus olması lazım. Arkadaşlar e, bir de tabii ki yeni başlayacaksanız kesinlikle şöyle bir dizlik seti almanızı öneriyorum. Ve bir de burada bir kaskımız var. Buna benzer bir kaskla başlamanızı öneriyorum. Ben şuna başladığımda hiç tahmin etmiyordum. Çok kötü düşüşler yaşadım ve sakatlandım.
O nedenle siz yani benim gibi sakatlanmamak için, yani belki şu anda bile takmam gerekiyor ama ben takmıyorum. Sebepsiz. Ee, bunları taka-, takarsanız kesinlikle daha iyi olur. Canını seven taksın yani. Arkadaşlar ufak bir de zımparaya değinmek istiyorum. Zımpara arkadaşlar, yani, e, yaklaşık S B C'de, S B C, hep S B C örneğini veriyorum ama yani benim baktığım, beğendiğim tek, yani beğendim demeyeyim de, yani tek sat, alışveriş yapmak ist-, alışveriş yaptığım yer S B C. Seviyorum yani orayı. Ya sticker falan da yolluyorlar. Arkadaşlar S B C güzel zımparalar satıyor. Bu mini logonun zımparası S B C'de yok. Ancak S B C'nin kendine ait zımparaları var. Mesela en uygunu otuz lira veya kırk lira civarında. O, o zımpara fena değil. Ee, ancak orada şimdi daha güzel zımparalar gelmiş yüz liraya falan. Yani ben onları öneririm. Bayağı güzel zımparalar. Ee, bir de bunun üstündeki zımpara var. Normal S B C'nin zımparası bu bildiğim kadarıyla. Bu bayağı güzel aslında yani. Ama buna göre kötü yani. Bakın bu mini logonun, e, zımparası daha güzel. Bir de yani bu var. Bunun zımparası yok denilecek kadar kötü. Bunda zaten zımpara falan yok. Hiç önermiyorum. Yani böyle. Başka ne diyebilirim? Vida setleri, vidalara pek önem vermeyin. Yani illa gidip çok pahalı bir şey almanıza gerek yok. Vidaları yani yirmi liraya, on liraya, beş liraya ne, ne kadar ucuza bulabilirseniz en ucuzunu alın veya ikinci elde alabilirsiniz. Instagram'da bir tane, yanlış hatırlamıyorsam beni engelledi ama bir tane ikinci el site vardı. Kapandı mı bilmiyorum. Sayfa vardı. O güzel satışlar yapıyorlardı. Yani hep elimde bu var. Bunun videosuna da gitmek istiyorsanız şuralarda bir yerde çıkacak ve linklerden de ulaşabilirsiniz. Başka ne, ne gösterebilirim? Başka bir şeyim kalmadı arkadaşlar. Ben de. Ha bir de bir de bir de bir de durun durun durun. Bir de arkadaşlar bunu böyle mesela e, rulmanlarınız pislendiğinde bununla söküp geri temizleyip geri takabilirsiniz. Yani bunlara biraz önem verin. Yoksa rulmanlarınız falan çürümeye başlar içi. Yani paslanmaya başlar daha doğrusu. Onun içinde de S B C'de bir yağımız var temizlemek için. yirmi lira mı yirmi beş otuz yani böyle ucuz fiyatlara bir yağımız var. O yağı kullanabilirsiniz. Ee, pek kaykay almak isteyenler için aşağı siteye bırakacağım. Yaklaşık bir iki tane falan site bırakırım linkini. Ve videoyu beğendiyseniz buna da yaklaşık bir doksan seksen like geldiğinde ikinci kaykay videomuz gelecek. Ve videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Ve bay bay.